Bakın o birinci teldeki güçlü çalım var ya, onu ikinci telde yumuşattım. Bu da bize şunu sağlıyor. Biz bir müzik yapacaksak bu asfalt gibi olmaması gerekiyor. Yani dağa, taşa, tepeye, ağaca benzemesi gerekiyor. Asimetri olması gerekiyor. Dümdüz yaptığınız bir şey hiçbir zaman sanatta kabul görmüyor. Tabii ki teknik çalışmalarda dersiniz ki ne kadar temiz yapıyor. Ama işin yaratıcılık konusuna geldiğimizde bizim bu asimetriyi kullanmamız gerekiyor. O yüzden yakışanı yakıştığı yerde yapacaksınız. Bunun için gene en önemli nokta keyfinizin en yerinde olduğu zamanlarda dizayn etmek. Çünkü o zaman estetiğe daha yakın oluyor beyin, estetik bir şeyleri icat etmeye. Bunun üstüne düşünün, düşünülmesi gereken bir şey. Hangi süslemeyi nerede yapacağım, şunu şuraya ekleyeyim falan ve üstüne gerçekten düşün.